Paylaş başlattım.
Ses kaydediciyi aç.
Açtım. Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün beraber PKX'de oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an bildirme yapıyoruz. Bu bizim kuzenlerimizle ortak hesabımız.
Evet, şu an
Bu hesabımız birazcık fakir. O yüzden işte şey yapıyoruz. Benim kendi hesabım, yani kanalın sahibi benim.
evet. Bir de şu an bir şey diyeceğim.
Bir şey diyebilir miyim? Kanalın sahibi benim.
Oh my god.
Benim adım.
Oha.
<laughs> Benim adım.
Oha.
<laughs> Benim adım PKX'deki adım XX Mars XX, numaram 1 2 1, yani 121.
Neyse. Neyse. Şöyle.
Benimkini de videoyu durdurup bakabilirsiniz. <laughs> Videoyu durdurup yani dinleyebilirsiniz tekrardan.
Evet. Elif sus artık, sus artık, sus artık.
Benim adım Sena.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Numaram 290552.
Şu an arkada birazcık kavga var.
Geri zekalı. Evet. Yapma Elif. Bak gebertirim seni.
Aynen.
Bakın şu an merhaba diyen kanalın sahibi merhaba da.
Merhaba. Tuana ben.
Bu kanalın sahibi Tuana. Ben en büyük kuzenleriyim. Yani adım Zeynep Ela.
Arkadaşlar biz 5 ya da 4 kuzeniz. Ay aynen 5.
5 5.
Biz 5 kuzeniz. Biri Tuana kanalın sahibi olan 9 yaşında. Elif benim kardeşim olan 8 yaşında. Nehir.
9 yaşında ya.
Elif 8'e girdin daha Ağustos'ta. Benim bir tane Berrak diye kuzenimiz var. O da 9 yaşında. Bir de Nehir diye kuzenimiz var.
Nehir diye kuzenimiz var.
O da 8 yaşında.
O da 8 yaşında.
En büyükleri de benim. Ben 13 yaşındayım. Aralıkta 14'e gireceğim.
Ay yalan atma, 12'deysin.
Bu pardon arkadaşlar, ben 13'e gireceğim.
Evet <laughs> arkadaşlar ben de 9'a gireceğim.
Burada Nimda ağlıyor.
Burada Nimda'yı çok hiç sevmedim burada.
Ben Nimda'yı çok seviyorum.
Admini kucağıma alıp şöyle Nimda'ya göstermek istiyorum ama neyse.
Ben Nimda'yı çok seviyorum. En güzel Nimda.
Bu arada arkadaşlar SkyPKX'de 123 kanalına abone olmalısınız. O benim arkadaşımın kanalı. Ya gerçi YouTube üzerinden tanıştık. Hatta ben <laughs> ona benim adım Emrah Kale. Yani o babamın hesabı ama işte belki tanır beni. Oradan Zeynep Elo'ydu. Bana Watful HC hediye etmişti. Ona çok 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 teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, kanıtı var Skype PKX'de.
123 kanalına abone olabilirsiniz.
Evet.
Orada da videomuz var beraber.
Evet arkadaşlar, Lisa Cüte kanalına, yani benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
Oo, 5 elmas verdi. Geri demiyorum.
Evet, çok iyi.
Geri de.
Geri diyeceksin abla, geliyor.
Geri. Aa, takipçilerimiz gel. Aa yok benim.
Takipçilerimiz geldi.
<laughs> Gitti.
Ya takipçilerimiz bizi görmüyor.
Kalp atsana.
Şunu şöyle.
Emoji bize atsana bize. Topluk.
Lisa TV takipçim.
Canlı yayın yapıyorum diyeceğim.
Evet arkadaşlar. Sonuçta video çekiyoruz.
Canlı. Yani evet, canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yapıyorum.
Biz birazcık fakir olduğumuz için görmeyebilir ama bizim normal gerçek telefondaki ve tabletimizdeki hesaplar, yani bizim botumuz var, pampsımız var, biraz çok zenginiz.
Canlı yayın yapıyorum. Kanalıma abone ol. Evet ve bu arada bilgilendirme
Bu yedek hesabımız.
yapmak istiyorum. Şu an biz Tuana'nın evine geldik. Yani kuzenimizin evine geldik.
Evet.
Annelerimiz kardeş. Annelerimiz üç kardeş. Nehir'le
4 kardeş. Ay.
üç kardeş.
Evet 3 3. Yok 4.
Üç kardeş. Üç kardeş. Tuana tek çocuk. Ay pardon, Tuana var. Abisi var bir de. Abimiz. O, bir de benle Elif kuzeniz. Ay kuzeniz diyorum ya.
Kuzeniz.
Kardeşiz. Nehir'le de Berrak kardeş. Hatta Lisa Cute kanalında bizim beraber videomuz var. Kapıda 10 numara.
Evet.
Kapıda 10 numarayı Elif tutuyor. Dansı yapan Tuana. Ondan sonra ben de video çekiyorum. Orada bir tık tipsiz çıkmışım. Bir tık küçük gibi çıkmışım ama aslında o kadar da küçük değilim. 7. sınıfım. Oha, oha, oha.
<laughs> Ben de 3.
Neyse.
sınıfım.
Ben de 3.
Onlar da 3.
sınıfım.
sınıf ve kuzenlerimin hepsi aynı okula gidiyorlar.
Bahçeşehir.
Hepsi Bahçeşehir Koleji'ne gidiyorlar ve ben de Bahçeşehir Ortaokulu'na gidiyorum.
Bu arada Bahçeşehir Koleji çok güzel, gelmek isteyenler gelsin.
Evet. Orada YouTuber'lar var sonuçta.
Bence de.
Evet.
Alerjim tuttu gene. Neyse. Şimdi bu şu... Oha, Şimşek Pegasus'u var.
Oha.
Benim yok. Öbür hesabımda da yok. Takas takas at.
Öbür hesabında var ya, zengin hesabında.
Hayır. Hayır, Pumps var.
He doğru.
Benim var mıydı?
Benim iki tane...
Yoktu.
Senin de yok.
Benim de yok.
Benim var.
Oğlum benim iki tane Pumps'ım var ya. Bir tane Pumps'ı verip o Şimşek Pegasus almak istiyorum. Oha, Karajda.
Ben ayıcık verip şimşek Pegasus'u almak istiyorum çünkü sonuçta çok fazla ayıcığım var.
Size
Evet, biri bana pet takası istedi.
cidden yok mu? Bende var Şimşek Pegasus.
Şöyle o gergedan baykuş. Aa.
Arkadaşlar bu hesabımız bizim zengin. Ay fakir maalesef ki.
Fakir hesabımız. Bu benim yedek hesabım. Benim gerçek hesabımda ben 18. seviyeyim.
Abla.
Ben de 20. seviyeyim. Ay 18.
Şöyle, şöyle, şöyle geri getir, geri getir.
seviyeyim.
Gel, gel artık.
Şunu yana kaydıracaksın.
Ha, evet. Oha, bu ne lan? Şöyle fakir yapıyorum kendime.
Oha. Zengin.
Bakın böyle sunny paketlerim de var bir sürü ama bugün fakir olacağımız için fakir kostüm yapacağım.
Evet. Bugün dileneceğiz.
Bugün dileneceğiz ve
Konumuz dilenmek arkadaşlar.
bana hediye verenlere onları hediyelendireceğiz.
Evet.
Hemen başlayalım.
Canlı yayın yapıyorum, kanalıma abone ol dedin.
Bir şey olmaz.
Öyle demesi lazım zaten.
Bana yardım eder misin?
Aa, sakın sadece biraz takas etmek istiyor musun de.
Ama
5.
Üçüncü
seviye
3.
seviye.
değil.
seviye.
Elif. Elif, Elif, Elif.
XX Elif. Bakalım şansımızı deneyelim.
Elif.
Evet. Bir tane de rakun koy.
Binek kedi verdi.
Oo. Kalp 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 kalp. Oha, onayladı.
Onayladı.
Evet arkadaşlar, onu ödüllendireceğiz.
Onayladı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi onu <laughs> ödüllendireceğiz.
Sana sürprizim var.
Vay, tebrikler, kazandın.
Vay, tebrikler kazandı.
Kazandı. Bu hesapta gerçekten hayır.
Şey verelim. Bunu verelim.
Kuşu asla vermem. Efsanevi de vermem. Ona bir ne ondan verelim. Vay, tebrikler, kazandın. Hemen Rakun'u Emila.
Evet arkadaşlar, kazananlara hediye veriyoruz. Bize yardım edenlere.
Evet, hediyemizi hemen verdik.
Evet.
Ve bu arada çok rakunum oldu. Diğerine rakun vereceğim. Hemen Moonlight kanalına abone olun. Ay, abone olalım diyorum ya. Bugün neden ben çok değişik konuşuyorum? Bana yardım eder misin? Canlı yayın yapıyorum. Bir ay canlı yayın yapıyorum. Kanalıma abone ol. Bana yardım eder misin?
Evet. Ben de uyuyayım azıcık.
Moonlight kanalına yuğuluyoruz arkadaşlar.
Evet. Çünkü hediyeyi kapamadım.
Yuğuluyoruz. Bu arada bana hediye vermek isteyenler <gasps> şarjım 19 kalmış.
Bir şey olmaz.
Neyse. Bana yardım etmek isteyenler adım Maya 310, adım Maya 310 734.
Evet.
Hatta isimlerinizi yazarsanız ben size eklerim.
Evet.
Ama isim yazarak üşeniyorum. Bu arada ben de parlak
Beren PKXD'ye atalım.
hemen Beren PKX'e ay Zoktay'a attık olsun.
Allah Zoktay'a at. Evet olsun. Belki Zoktay kabul eder.
Zokta kabul etmedi.
Zoktay kabul etmedi.
Beren'e atalım. Beren çok güzel olmuş bu arada.
Evet, Beren çok güzel.
Aşırı güzel olmuş.
Beren'e attık.
Kabul et artık Beren.
Çıksın. Beren.
Neyse, Beren kabul etmedi. Biz de o sırada kendimize avatar yapalım. O Beren'in avatarını yapmak istiyorum. Çünkü çok tatlış.
Abla sende yok.
Olsun, ben onun suratını alacağım. Suratı çok güzel.
30 elmas.
Ya dilenelim.
Dilenelim mi?
Evet.
Tam sonra dileniriz.
Sonra da onlara yardım edelim. İşte hediyeler verelim.
Yeni gelen saç çok güzel arkadaşlar. Hatta şu saç bende öbür hesabımda var.
Bende de var.
<gasps> Aşırı
Oha, ben onu alırım ya.
40 elması alabilirsin.
güzel. Aldım. Satın aldım. Vallahi satın aldım. Hangisine yerleştireyim?
Değil mi?
Şuna yerleştir.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Bir dakika bekle diyor. Durun bir dakika, ben karakter tekrar yapayım. <laughs>
Aa, evet arkadaşlar.
Evet, biri bize pet takası isteği gönderdi.
Evet, ona rakun veriyoruz.
Bana yardım eder misin diyorsun bir de.
Evet. Allah, takastan çıktı.
Ve çıktı. Çok gıcık. <gasps> Joker sadık dostu var. Joker sadık dostu var. İnanabiliyor musunuz? Joker sadık dostu var. Ve karakterimizi güzel yapalım bir tık. Zengin. <gasps> Zengin diyor. Ben fakir miyim Allah aşkına? Geri zekalı. Zenginlerle takas yapıyor, fakirlerle takas yapmıyor. Aslında benim öbür hesabımda çok zenginim. Bir tane Pams'ım, bir tane Tobias'ım, bir tane tilki, iki tane Pams'ım, bir tane tilki kitim, bir tane Tobias'ım ve bir tane de şey neydi lan?
Karakteri bayağı güzel.
Evet
Tilki
Şuna tıkla, şuna
arkadaşlar.
kitim var.
tıkla, şuna tıkla. Aa, tıklayamadım.
Dur.
Aa, neyse.
Evet.
Bence kapatalım birazdan canlı yayını. Bu arada Sky PKX'de 123 kanalına kesinlikle abone olun.
Ha, yok.
Oradaki Zeynep Elo kişisi benim. Oradaki Zeynep Elo'ya Wattfly'cı verdi yani bana. Ona çok minnettar duyuyorum. Onu çok seviyorum. Zaten YouTube üzerinden tanıştık. Onun adı, ben ona Emrah Kale adımdan isim verdim. Ama ben aslında Zeynep Ela'yım. Ben YouTube kanalı açmayı çok sevmiyorum. Instagram hesabım var. Öyle. Hatta biz kuzenlerimle beraber Japonya'ya gideceğiz. Tur var.
Evet. Ben Kore'ye gideceğim.
Tur. O paylaşımcı ayıcı var. Ya keşke
Evet arkadaşlar. Defne'ye atıyoruz.
Evet. Tura gidiyoruz biz bu arada. <gasps> Kabul etti. Hemen rakun verelim. Bana yardım eder misin diyelim.
Bana yardım eder misin?
Bana yardım eder misin? Canlı yayın yapıyorum.
Canlı yayın yapıyorum. Kanalıma abone.
Kanalıma abone ol.
Arkadaşlar, neden herkes bu kadar acımasız?
Evet ya, bir yardım eden bir kişi var.
Ben olsam şu anda ayıcık vermiştim.
Ben de. Çünkü bizim bir sürü ayıcığımız var.
Bayağı bir ayıcığımız var.
Evet, bayağı bir ayıcığımız var. Yani 30'dan fazla ayıcığımız vardır.
Aynen. Özgüç TV.
2019 petleri falan çok var.
Çok var arkadaşlar.
Özgüç TV kanal.
Bir kreatör olmadığımız kaldı.